Diyarbakır'da kadınlar artan şiddet ve cinayet olaylarına karşı İçişleri Bakanlığı'nın desteklediği Güçlü ve Güvende Kadınlar Projesi'ni 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla tarihi 3000 yıllık Zerzevan Kalesi'nde eğitim gördü. Yaşları 14-40 arası kadınların gruplar halinde katıldığı eğitimde bir yandan savunma teknikleri öğrenilirken, diğer yandan tarihi kalenin atmosferini yaşadı. Gençlik Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Yılmaz, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde farkındalık amacıyla tarihi 3000 yıla dayanan Zerzevan Kalesi'nde kadınlara eğitim verdiklerini söyledi.
8 Mart Kadınlar Günü nedeniyle burada kadınlarımıza yakın savunma sistemlerimizden pars yakın müdafaa semineri verdik. Kadınlarımızın doğru alışveriş, kapıdan alışveriş, zinet eşyalarının nasıl saklaması gerektiğini, haksız bir saldırıyla karşılaştıklarında kendilerini nasıl koruması gerektiğiyle ilgili pars yakın müdafaa eğitimimizi oluşturduk. Bu Güçlü ve Güvende Kadınlar Projesi kapsamında bugün buraya hanımlarımızı getirdik. İçişleri Bakanlığımız tarafından desteklenen projemiz şu anda çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bugün kadına yönelik şiddetle ilgili bir farkındalık oluşturduk. Buradan, bu tarihi mekandan tüm bireylere sesleniyoruz. Lütfen şiddete şiddetle cevap vermeyiniz. Şiddetle iletişim kurmayınız. İletişim dilini kullanarak kendinizi ifade etmeye çalışınız lütfen. Şiddete hayır diyoruz herkes.
Biz burada eğitimlerimizi aldık zaten. Biz genel olarak aldığımız eğitimleri burada bir farkındalık oluşturmak adına tüm kadınların bu pars yakınma eğitimini alması gerektiğini savunaraktan Dünya Kadınlar Günü içinde bir farkındalık oluşturmak için böyle bir eğitimimiz var. Burada 3000 yıllık bir tarih yatıyor. 3000 yıllık Zerzevan Kalesi'nde tüm Türkiye'de tüm herkesi duyuruyoruz. Kadına şiddete hayır. Bu sebepten farkındalık oluşturmak için böyle tarihi güzel bir mekanda böyle bir etkinliğimizi yaptık.
Kadınlar hakkında bunu söylemek istiyorum. Zerzevan Kalesi'nde tüm dünyada var olan her kadın güçlüdür, güvendedir. Kadına şiddet her zaman hayır. Sadece bir gün değil, her zaman hatırlanmasını isterim.
Kadına şiddete hayır. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Şiddete hayır diyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz.